Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. LGS 2021 sonuçları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlandı. Bugün itibariyle bakanlık tarafından yayınlanan sonuçlarınıza eğer bakmadıysanız açıklama kısmına bıraktığım linkten bakabilirsiniz. Umarım hepiniz için hayırlı bir sınav geçmiştir. Kimi arkadaşlarımız sınav sonucuna üzüldüler. Kimi arkadaşlarımız sınav sonucunda mutlu oldular. Ama şunu unutmayın ki arkadaşlar, sınav her şeyin sonu değil. Üzülen arkadaşlarımız için bunu söylüyorum. Nedenini de video içerisinde açıklamaya çalışacağım. Güzel sonuç alan arkadaşlarımızı da ayrıca tebrik ediyorum. Bir sene boyunca emek gösterdiler ve karşılığını aldılar. Onlar için de hayırlısı olsun diyoruz ve inşallah bundan sonraki eğitim hayatları çok güzel şekilde geçer. Bakanlık aynı zamanda bugün itibariyle okulların taban ve tavan yüzdeliklerini de açıkladı. Bu videoda sizlerle birlikte bunlara da bakacağız, inceleyeceğiz. Sizin için çok önemli bir veri bu arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere aldığınız puanlar değil, yüzdelik dilimleriniz ve geçen seneki okulların en son ve en düşük aldığı yüzdelik dilimler önemli. Buna göre tercih yapacaksınız. Bunlardan bahsedeceğim video içerisinde. Bunun dışında arkadaşlar LGS istatistikleriyle ilgili bilgiler vereceğim. Mesela bu istatistiklerden bir tanesi, sadece bu sınavı 97 tane öğrenci doğru yaptı. Sınava 1 milyon 83 bin tane öğrenci girdi. 1 milyon 240 bin civarında yanılmıyorsam, birazdan bakacağım, göstereceğim sizlere arkadaşlar. Öğrenci katılması gerekiyordu. Başvuran öğrenci 200 bine yakın öğrenci sınava girmemiş mesela. Sınavın belirleyici dersleri, ortalama netler, ortalama doğrular, bunların hepsine teker teker birlikte bakacağız. Tekrardan hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah güzel sonuçlar sizleri bekleyecek. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Size bu süreçte de, tercih sürecinde de yardımcı olmaya çalışacağız. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım.
Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı LGS istatistiklerine isterseniz birlikte bir bakalım. Sonrasında sınavla ilgili başka durumlara da konuşacağız arkadaşlar. Önemli bilgiler vereceğim bu videoda sizlere. Bakın burada Milli Eğitim Bakanlığı 2021 Ortaöğretim Kurumlarına ilişkin merkezi sınav yani LGS ile ilgili bilgilerden bahsetti. Öğrenci sayısının azaldığından, %42 azaldığından bahsetti. Sınava giren öğrenci sayısından, alınan önlemlerden falan bahsetti. Bizi tabii ki burası artık ilgilendirmiyor. Bizi sınavın değerlendirme bölümü, katsayılar bunlar ilgilendiriyor. 2021 merkezi sınav analizlerine baktığımız zaman arkadaşlar sınava başvuru yapılan, otomatik olarak yapılan öğrenci sayısı 1.243.830 olarak gerçekleşmiş ve sınava katılan öğrenci sayısı, giriş yapan öğrenci sayısı 1.038.492 öğrenci bu sınava girmiş.
Baktığımız zaman burada bazı bilgiler de tabii ki verilmiş arkadaşlar. Tablo 4'te görüldüğü gibi 20 soru bulunan alt testler arasında öğrencilerin doğru cevap sayısı ortalamasının en yüksek olduğu alt test Türkçe. Yani en fazla doğru ortalaması Türkçe'de 9.41, en düşük olduğu test ise tabii ki hepimizin bildiği gibi matematik. Çünkü bu sınavda matematikten zorlandı öğrencilerimiz, 4.20 ortalama yapılmış. 10 soru bulunan alt testler arasında öğrencilerin doğru cevap sayısına ortalamasının en yüksek olduğu alt test din kültürü, en düşük olduğu alt test ise özür dilerim arkadaşlar, yabancı dil. Bakın din kültürü 6.35, yabancı dil 4.93. 2021 yılı merkezi sınavda elde edilen Türkçe 9.41, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük 5.23, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 6.35, Yabancı Dil 4.93, Matematik 4.20 alt testlerin doğru cevap sayısı ortalamaları 2020 ile yakın olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Burada da bakın doğru cevap ortalamalarını görüyorsunuz. Sınavın zorluğunu da buradaki standart sapmalardan tabii ki anlayabilirsiniz. Özellikle bakın doğru cevap ortalamasında en fazla doğru cevap ortalaması 9.41 ile Türkçe'de olmuş. İnkılap tarihi bizim dersimiz 5.23 ile olmuş. 10 soruda öğrenciler 5.23 ortalama yakalamışlar. Geçen seneye göre biraz artış olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burası biraz daha detaylı bir bölüm. Soru güçlükleri falan var. Burası anlayabileceğiniz bölümler değil. O yüzden geçiyorum arkadaşlar. Ancak bakın burada belki hani daha açıklayıcı bir bölüm var. Oldukça yüksek ayırt edicilik 0.50'nin üzerinde olanlar. 0.49 ile 0.40 arası yüksek ayırt edicilik. Şimdi bakın güçlüğe baktığımız zaman en ayırt edici şeylerden bir tanesi. Bakın burada görüyorsunuz soru ayırt ediciliğinden teker teker bakabilirsiniz. Aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Bizim için önemli noktalara bakacağız tabii ki de. Öğrencilerin cinsiyetlere göre durumları. Bakın arkadaşlar kız öğrencilerimiz erkek öğrencileri Türkçe'de geçmişler. Matematikte bir tek geçilmişler. Geri kalan tüm derslerde kız öğrencilerimiz daha başarılı olmuş. Ortalamaları da doğru sayılarından buradan görebilirsiniz. Teker teker burada hangi dersten ne kadar yığılım olduğunu, hangi net aralığında, hangi doğru aralığında öğrencilerin yığıldığını görebilirsiniz. Bakın en fazla Türkçe'de mesela öğrencilerimiz 5, 6 ve 7 doğru aralığına yığılmışlar. Öğrenci mesela diyelim ki 6 doğrunda %8.61'lik öğrenci bulunuyor. Bakın full'e yakınlaştığımızda ne kadar azaldığını görebilirsiniz. Yine inkılap tarihinde en fazla 3, 4, 5 aralığında öğrenciler bulunmuş arkadaşlar. %12, %12,5 gibi oranlarla bulunmuşlar. Teker teker buradan öğrencilerin hangi derslerde, hangi aralıklarda bulunduğunu görebilirsiniz. Özellikle matematiğe bakın. Bakın matematikte arkadaşlar 10 doğrunun 6 büyük bir yığılım var. Özellikle hatta biz burada 8'i alalım. 8'den öncesi gerçekten öğrencilerin çoğunluğunun bulunduğu bölüm. Ama bakın 8'den sonrasının ne kadar az öğrencilerin bulunduğunu görebilirsiniz. Özellikle matematiği fullleyen öğrenci 1 milyon 83 bin kişinin girdiği bir sınavda %0.07. Bu da sadece 700 kişiye yakın kişinin matematiği fullediğini, yani aslında matematiğin ne kadar belirleyici bir ders olduğunu bu sınavda gördük. Fen bilimlerinde de bakın yığılımları görebilirsiniz. Şimdi puan dağılımlarına gelelim arkadaşlar. Bakın burası bizim için önemli olabilir. Merkezi sınava katılan 1 milyon 38 bin öğrenci bulunmakta. Merkezi sınavın her iki oturumda tüm sorulara doğru cevap veren öğrenci sayısı 97. Yani sadece Türkiye'de fullleyen öğrenci sayısı 97, 36 farklı ilde bulunuyorlarmış diyor. Grafik 8'de de bunu zaten vurgulamış. Bakın puanların nerelere dağıldığını, bakın nasıl dağıldığını aralıklar olarak görebilirsiniz. Öğrencilerin çoğunluğu şu aralığa dağılmış. 200 ile 300 puan aralığında %62'lik öğrenci, sınava girenlerin %62'si bu grupta. Zaten 400 ve 500 üzerinde %5'lik ne kadar az olduğunu görebilirsiniz. Yani bu aralık, şu aralık çok çok önemli. Birçoğunuz belki bu aralıktasınızdır. İnşallah daha yüksek aralıklardasınızdır. Aşağıda da zaten daha farklı istatistikler var. Anne baba düzeyine göre öğrencilerin merkezi sınav puanlarından bahsetmiş arkadaşlar. Bunlara çok fazla değinmeyeceğim. İşte ailesi lisans okuyan, yani üniversite okuyan kişilerin ailesi lisans, yani üniversite okuyan çocuklar daha fazla puan almışlar. Bu da tabii ki eğitim durumuyla alakalı olarak karşımıza çıkıyor. Aşağı doğru indiğimizde başka bir şey görebiliyor muyuz? Sonuç bölümünde de değerlendirmeler yapılmış. Burası artık bizi ilgilendirmiyor. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar bir de kontenjanlara bakalım. Orası gerçekten çok önemli. Lütfen iyi dinleyin. Çünkü tercihlerinizle ilgili bu kısımda size önemli bilgiler vereceğim. Şimdi de arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı geçen yılki yüzdelik dilimler, okulların kontenjanlarını belirleyecek olan yüzdelik dilimler açıklandı. Bunlara hep birlikte bakalım. Tabii ki şunu söyleyemeyiz arkadaşlar. En başta bunu vurgulayalım. İşte yüzdelik dilimler düşecek, yükselecek falan gibi bir yorum yapamayız. Kesinlikle bunu diyen sayfalara da inanmayın. Çünkü 2021 yılının yüzdelik dilimleri ancak siz yerleştikten sonra ortaya çıkacak. Tabii ki burada şöyle bir durum söz konusu. Bunların yüksek ya da düşeceğini siz yerleştikten sonra görebileceğiz. Nasıl olacak bu durum, nasıl etkilenecek? Okul kontenjanı artmış mı? Okul daha fazla öğrenci alıyor mu? Puanları, orayı tercih eden öğrenciler ne durumda? Bunlar tabii ki etkili olacak. O yüzden arkadaşlar burayı çok iyi dinleyin. Tercihlerinizde bu bölümü kullanmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Arkadaşlar buraları okumayacağım size. Direkt şuraya geleceğim. Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan ortaöğretim kurumları için tercih rehberi için tıklayınız diyor. Sizler için bu sayfanın linkini bırakacağım.
Bu sayfa sınavla yerleşecek öğrencilerin tercihlerini yapmasında büyük yardımcı olacak. Tabii ki yerel yerleştirme ile yerleşecek öğrencilerimiz de bakın alt bölümde yerel yerleştirme tercih rehberi diye bir bölüm bulunuyor. Buraya da bakacağız. Öncelikle LGS bölümüne bir bakalım. Buraya girdiğiniz zaman direkt olarak ilk bölümden kendi kimlik numaranızı girerek sorgulama yapabilirsiniz. Tabii ki ben kimsenin kimlik numarasını bilmediğim için aşağı bölümden tercih edeceğim. Yeşil bölüme basacağım arkadaşlar. Şimdi ben Fen Lisesi istiyorum ya da Sosyal Bilimler Lisesi istiyorum ya da Anadolu Lisesi istiyorum. Bakın şu ikisini tercih ettim. Mesela nerede yaşıyorum arkadaşlar? Diyelim ki ben İstanbul'da yaşıyorum ve İstanbul'da bir okul tercih edeceğim. Şimdi puanlarınızı hepiniz zaten biliyorsunuz. Tümü dedim. İlçe olarak da tümü dedim. Listele dedim. Şimdi sizin için burada çok önemli bölümler var arkadaşlar. Mesela bakalım şöyle güzel bir okul, yüzdelik dilimi düşük bir okul bulalım. Mesela neresi olsun? Bakırköy Hasan Polatkan Anadolu Lisesi. Mesela sen burayı tercih etmek istiyorsun. Sınav sonucunu biliyorsun. Sınav sonucunda yüzdeliğin kaç? Diyelim ki 1,50'ye girmişsin. Bakın şu bölüm var ya, şu bölüm en düşük, burada en düşük aldığı, en düşük yüzdelik dilimi. Yani 2,5'a kadar öğrenci almış. Mesela Necmettin Erbakan Fen Lisesi 2,71'e kadar öğrenci almış. 1,5 olan bir öğrencimiz bu okula çok rahat bir şekilde yerleşebilir. Tercihleri işte yüzdelik dilime göre yapmanız gerekir. Yani puanlara göre tercih yaparsanız yanılırsınız. 0,30'luk dilime kadar da öğrenci almış. Şimdi şöyle aşağı doğru inelim. Çok hepimizin bildiği okullara bir bakalım. Mesela Beşiktaş Anadolu Lisesi. Bakın 1.11'lik dilimde en düşük öğrenci almış. Yani 1.30 sa yüzdelik diliminiz belki gelebilir. Ama hocam benim yüzdelik dilimim 3. Beşiktaş Anadolu'ya gidebilir miyim? Çok zor. Çünkü bakın bu yüzdelik dilimler, taban ve tavan yüzdelik dilimleri aslında size bu okula gidip gidemeyeceğinizi gösteriyor. Orada kendinize bir pay bırakabilirsiniz. Tabii ki tercihleriniz var, onları da yapabilirsiniz. Aşağı doğru inelim. Mesela Beşiktaş Kabataş Erkek Lisesi, bir Anadolu Lisesi'dir burası. Bakın İngilizce eğitim veren bölüm 120 öğrenci alıyor. En düşük aldığı 0.08. Yani Türkiye'de derece yapılması gereken bir okuldan bahsediyoruz. Biraz daha aşağı indi. Mesela Beyoğlu Anadolu Lisesi. Beyoğlu Anadolu Lisesi'nde hocam benim yüzdelik dilimim kaç? 7. Beyoğlu Anadolu'ya yerleşebilir miyim? Yerleşebilirsin. Çünkü bakın en düşük 8.13 ile almış geçen sene. Bu sene de seni yerleştirir o okul. Yani burada yapacağınız şey yüzdelik dilimlere bakmak ve ona göre tercihlerinizi yapmak olacaktır. Diyelim ki Beyoğlu Anadolu Lisesi'ne hocam benim yüzdelik dilimim 8.50. Beyoğlu Anadolu'da en düşük 8.13'te almış. Yerleşebilir miyim? Yerleşme ihtimalin yüksek. Bu sene bu kadarcık kaymalar olabilir. Ama işte hocam benimki 10, 11 yerleşebilir miyim? Zor.
Çünkü bunu bilerek tercih yapmanız gerekiyor. Bunu size açıklıkla söylemem gerekiyor. Yoksa ölü tercih yapmış olursunuz. Tabii ki tercih döneminde de sizlere yardımcı olmaya yine devam edeceğiz. Yine isterseniz bir de yerel yerleştirmeye bakalım. Orada neler varmış. Bir de yerel yerleştirme tercih rehberi vardı. Ona bir bakalım. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Çok rahatlıkla sizler de linkten girebilirsiniz buraya. Yerel yerleştirmeye bakmamıştım hiç. Burada kimlik bilgileri isteniyor. Kimlik bilgilerinizi girerek de kayıt alanınızdaki okullar size çıkacaktır. Oralardan inceleme yapabilirsiniz. Ama sizin için asıl burada LGS sınavıyla isteyen öğrencilerimiz ilk sıradaki merkezi sınav puanıyla öğrenci alan tercih rehberi bölümüne girip teker teker buradan okulları inceleyebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün LGS sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte sizlere bazı şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kesinlikle düşük alan arkadaşlarımız üzülmesinler ya da yüzdelik dilimleri düşük olan arkadaşlarımız üzülmesinler. Bu sınav hayatın sonu değil. Bundan sonra da gireceğiniz sınavlar olacak arkadaşlar. Bunu ben size defalarca söyledim. Ben de kendim iyi bir liseden mezun olamadım ama sonrasında bir şekilde öğretmen oldum ve size bunları anlatabiliyorum. Yani dünyanın sonu olmayan bir olay olduğunu bilin arkadaşlar. Kazanan arkadaşlarımıza ya da yüzdelik dilimleri yüksek olan arkadaşlarımıza ayrıca tebrik ederiz. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Hepiniz için söylüyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Tercih döneminde sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.